Merhaba arkadaşlar, R2 kanalından hepinize selamlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle Switch Case'i öğreneceğiz. Peki nedir bu Switch Case? Arkadaşlar, Türkçe anlamı switch demek. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, bütün programlama dillerinde switch vardır. Peki GameMaker Studio'da bu iş nasıl oluyor? Hemen ondan bahsedelim. İlk olarak bir obje oluşturalım arkadaşlar. Objemize player diyelim. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Rooms'a gidip bir room oluşturacağız. Ve yine speedimiz default olarak 30 kalacak. Daha sonra player'ımızı odaya yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi resmi yok. Hadi buna bir resim verelim. Arkadaşlar, Object Player'a geldim. New'e bastım ve spr player dedim. Şimdi arkadaşlar, switch case'i nasıl kullanacağız? Hemen ondan bahsedeyim. 32 32 bir resim oluşturdum. Buna bir renk vereceğim. Mesela kırmızı. Aldım, boyadım. Daha sonra Ctrl C ile çoğalttım bunu. Ctrl C, 4 tane, hatta 5 tane bizim için yeterli. Aldım. Diğerini de sarıya boyadım. Daha sonra şu köşedeki oka basıp diğer color'a geçtim. Tekrar yeşile boyadım. Bu sefer açık mavi ve bir sonraki renkte kırmızı. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 tane güzel bir rengim oldu. Bunu kaydediyorum, ortalıyorum ve oyunumdan, resimden çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar, ne yapacağız? Add Event'e gelip Create'e basıyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar, öncelikle image hızımızı biz sıfır ayarlayalım. Çünkü eğer biz bu şekilde başlatırsak image speed'imiz default olarak çalışır ve bizim frame'lerimiz arasında geçiş yapar. Bakın, bu şekilde. Yani bunun olmaması için image speed'imizi önce bir sıfıra ayarlıyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Image speed eşittir 0. Arkadaşlar, GameMaker Studio'da programlama çok basit. Gördüğünüz gibi sadece image kelimesinden neler yapabildiğimizi göstereceğim şimdi. Alfamız var, angle'ımız var. Alfa neydi? Resmin saydamlığıydı. Eğer ben bunu 0.5 yaparsam resmim yarı saydam olacak. Gördüğünüz gibi herhangi bir İngilizce seviyesine bile gerek yok aslında bazı terimler için. Basit bir oyun programlama yapabilirsiniz buradan. Oyun yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi image yazdığım zaman bile çıkıyor. Daha sonra arkadaşlar, bunu yaptık. Ne yapacağız şimdi? Önce bir değişkene ihtiyacımız var. Hangi değişkenden bahsediyorum? Switch için kullanacağımız değişken. Arkadaşlar, switch şu şekilde çalışıyor. Switch değişken, buraya değişken yazıyorum ve içerisine case'ler oluşturuyoruz arkadaşlar. Case 1 göstereceğim şimdi, anlatacağım bunu da. Daha sonra case 2 mesela. Bu şekilde aşağıya doğru sonsuza dek gidiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ne yapıyorum? Hemen ondan bahsedeyim. Önce bir değişkenimizi tanımlayalım. Diyelim ki zar yazalım buraya arkadaşlar ve bizim için kumar oynasın. Desin ki choose. Choose. Benim için 5 sayı arasında geçiş yap diyeceğiz arkadaşlar. 0, 1, 2, 3, 4, Tabii ki 5 sayı oldu. Şimdi arkadaşlar, şuradakilerini sileceğim. Kodlamamızda hata verir bu. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi 0, 1, 2, 3, 4'ümüz var ve bunlar neydi? Resimlerimizdi. Hatırlarsanız resimler sıfırdan başlıyordu. 0, 1, 2, 3, 4. Yani 0 dediğimiz aslında ne? Kırmızı. 1 dediğimiz ne? Bakıyorum buradan sarı. 2 dediğimiz ne? Yeşil ve 3 açık mavi, mavi falan. Şimdi arkadaşlar, biz diyoruz ki buraya zar. Switch zar. Zar içerisinde geçiş yap diyoruz arkadaşlar. Zar 1 için. Şimdi zar 1 için ne olacak arkadaşlar? Image indeksimiz 1'e eşit olacak. Çünkü image indeksimiz 1'e eşit olursa gördüğünüz gibi sarı rengi alacak. Yani zar değişkeni 1'e denk gelirse, rastgele bir sayı seçecek arkadaşlar bu sayıların içerisinden. 1'e denk gelirse image indeksimizi, yani image index dediğimiz bu her bir frame arkadaşlar. Bunlardan bu resmin frame'ine 1 olarak ayarlayacak ve başlangıç frame'i bu olacak. Daha sonra 2 var arkadaşlar. 2'ye de aynı şekilde image index eşittir 2 yazıyoruz. Arkadaşlar, sıra hiç önemli değil. Yani burada şey düşünmeyin. 0, 1, 2, 3, 4 buradaki sıraya göre düşünmeyin. Burada mesela 50 yazarsanız buraya case 50 yazmanız gerekir. Yani içeride alabileceği değişkenleri buraya yazıyoruz. Mesela 50 alıyor. Ne olacak? Image indeksimiz 0 olacak değil mi arkadaşlar mantıken? Çünkü 0 sadece boşta. 0'da neydi? Kırmızıydı. Tabii ki burayı 0 yapıyoruz şimdi arkadaşlar. 0 olarak kalsın. Burası da 0. Daha sonra geldim, dedim ki case 3. Ne olacak? Image index eşittir 3. Break yazıyorum. Ve aynı şekilde son bir değişkenim var. Case 4 ve image index eşittir 4. Break yazdım ve bıraktım. Hadi bakalım neler olacağını görelim. Başlattım. Bunlardan tabii ki herhangi biri gelecek. Mavi geldi arkadaşlar. Yani sonuncu, yani dördüncü image index geldi. Hadi arkadaşlar, bunu şu şekilde yapalım. Alarm çağıralım bir tane. 0, o da eşittir 30. Arkadaşlar, aynı buradaki kodu alıyorum, kopyalıyorum ve tıklıyorum. Alarm 0'a gidiyorum. Ve kodumu buraya yapıştırıyorum. Daha sonra alarm 0'ı tekrar çağırıyorum. Neden? Çünkü tekrar olarak bu kodu çalıştırmasını istiyorum. Alarm 0 nasıl çalışıyordu arkadaşlar? O da hızımıza bakıyordu. O da hızımız 30 olduğu için buraya yazdığımız 30 değişkeni aslında bir saniyeye eşit. Ve alarm 0'da olduğunu söyledim ben bunun. Gittim buradan add event'e basıp alarm 0'ı seçtim ve kodları yazdıktan sonra kendisini tekrar çağırmasını söyledim. Böylelikle ne olmuş oldu? Bir saniyelik bir döngüye sokmuş oldum objemizi. Bakalım ne oldu?
Mavi geldi arkadaşlar. Yeşil, açık mavi, mavi, sarı, kırmızı, kırmızı geldi, mavi geldi, kırmızı geldi, açık mavi geldi, mavi geldi, yeşil geldi. Gördüğünüz gibi ilk defa yeşil geldi mesela. Şanssız da olabiliyorsunuz. Arkadaşlar ekstra olarak bakın şimdi. Dikkat ettiyseniz ilk başta mavi başlamıştı. Bakalım yine ne başlayacak. Gördüğünüz gibi mavi başladı arkadaşlar. Hadi bir daha deneyelim. Bu kadar şanslı mı oluyoruz acaba? Sürekli olarak mavi mi geliyor? Bakalım. Yine mavi. Bak Allah'ın işine. Tabii yine sonra işte açık mavi geldi. Arkadaşlar bu muhabbet nedir ondan bahsedeyim size. Arkadaşlar GameMaker Studio'nun kendi random sistemi vardır. Yani eğer siz buraya randomize yazmazsanız bu kod için bu kod kendisi aynı şekilde tekrar eder. Yani siz burada demek oluyor ki kendi random sisteminizi oluşturabilirsiniz. Hatta onu yanlış hatırlamıyorsam şu olması lazımdı. Tam emin değilim arkadaşlar. Daha ileriki derslerde gösteririm onu. Ama GameMaker Studio'nun kendi random sistemi var ve siz değişkenleri orayı belirleyebiliyorsunuz. Şimdi randomize yazdık. Yani artık random bir şekilde gelecek. En azından başlangıcımız. Bakalım ne olacak? İkinci olarak açık mavi gelecek mi? Hemen bakalım. İlk olarak tabii ki mavi gelmeyecek artık. Açık mavi geldi. Sonra yine açık mavi geldi arkadaşlar. Mavi, açık mavi. Şimdi o zaman ne yapmamız lazım arkadaşlar? Burayı da randomize diye yazmamız lazım. Yani choose'dan önce. Tabii ki eğer bu kod sayfasını sadece başına yazsak yeterli olacaktır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz neler olacak artık. Açık mavi, yeşil. Gördüğünüz gibi çok farklı kombinasyonlar denk gelmeye başladı. Arkadaşlar switch case bu kadar. Yani başka hiçbir esprisi yok. Gayet basit. Sadece biraz pratik gerekiyor. Bunu başka nerede kullanabilirsiniz der diye soracak olursanız şöyle bir şey var arkadaşlar. Networking sistemi yaparken bunu çok fazla kullanacağız. Onun dışında başka bir şey yok arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste for'ları işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.